Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bana bir video hazırlanmış. Ben onun üzerine biraz konuşacağım. Ardından Bedirhan adlı arkadaşımıza eleştiri yapacağım. He. Anam ağzımdan kaçtı arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdiki arkadaşlar, bana yapılan videoyu bir izleyelim, gelelim.
Evet arkadaşlar, bugün size boru girsin formatında yeni bir içerik yapıyoruz. Bu boruyu kremaya aat ediyorum. Krema, bunu istediğin gibi götüne sokup çıkartabilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Üşengeç Kaan'dan bu kadar. Bedo'ya da Allah bin...
Yani yazıklar olsun. Buna daha başka ne denir ki? Sen ne yapıyorsun bu boru moru, sen ne anlatıyorsun ya? Hoş mudur bu? Hiç mi aile terbiyesi almadın be kardeşim? Sonda Bedirhan'a Allah belanı versin demişsin. Yazıklar olsun. Biz seni böyle bilmezdik KaanMuti. Asıl Allah senin belanı versin KaanMuti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, uzun zaman sonra yeni bir eleştiri videosuyla daha birlikte olmaktayımdır. KaanMuti KaanMuti adında bir adam vardır. KaanMuti adındaki adama karşı benim eleştirilerim olacaktır. Şimdi bakalım o eleştiri kısımlarına geçeceğiz. Intro gelsin. KaanMuti, KaanMuti Instagram'da videolar yapmaktadırdır. Kendisi Roblox oyunları yapmaktadırdır. Hepsi bağlı olmaktadırdır. Ben anlamaktayımdırdır. Arkadaşlar biraz diksiyonumu geliştirmeye başlamışımdır. Ya efendim anne ya. Ya tamam anne bir dur, video yapıyoruz ya. KaanMuti, KaanMuti kendisi zamanında Fortnite oyunlarıyla birlikte tanınmaktadırdır. Eski map yapımcısıdır ve zamanında birkaç insanla dramaya girmemiş durum, girmiş durumda olmaktadırdır. Ben buna anlam verememekteyimdir. KaanMuti ne yapmaya çalışmaktadır? Bu Fortnite'ı niye bu kadar oynamaktadır? Kendisinin akıl sağlığına zararlı değil midir? Ve kendisinin bir köpeği olmaktadırdır. Köpeği çok korkunç olmaktadırdır. Vallahi benim gece rüyalarıma girmektedirdir. Fortnite'da bok mu vardır? Bu adam niye sürekli Fortnite videoları yapmaktadırdır? Ben anlamıyorumdur. Bu adam yayın açmaktadır. Yayınları nedense çok az izlenmektedir. Kendisi izleyicilerine sövmektedir. Kendisi izleyicilerini de dövmektedir hatta. O derece bir insandır. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olmaktadır. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.